Selamlar Coin Plus'ta yepyeni bir bölümle daha karşınızdayız. Sizler için geride bıraktığımız haftanın ekonomik gelişmelerini değerlendirmeye devam ediyoruz. Gördük ki analist Türker Balkar'ın yorumlarını beğeniyor ve merakla bekliyorsunuz. Sizler istediniz, bizler rica ettik. Sevgili Türker Balkar da bizi kırmadı ve işte karşınızda analist Türker Balkar.
Merhabalar.
Hoş geldiniz Türker Bey.
Hoş bulduk.
Görüşmeyeli nasılsınız?
Çok iyiyim, teşekkürler. Umarım siz de iyisinizdir.
İyiyiz. Sizi gördük, daha iyi olduk. Çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Kırmadınız bizi. Öyle ki ilk yaptığımız program hakikaten çok etkili oldu.
Estağfurullah.
Yani çok yorumlarınız merakla takip edildi ve tekrardan Türker Bey gelsin Hı. diye baktık, çok fazla yorum var. O yüzden siz de tekrardan gelir misiniz diye rica ettik. Siz de kırmadınız. Çok teşekkür ederiz. Kestane şekerlerimizle birlikte geldi.
Rica ederim. Afiyet olsun.
Artık öyle bir şey ki biz yakında bu Coin Plus, Türker Balkar'la Coin Plus <laughs> diye devam eder. Bu belli oldu.
İyi.
Olamaz mı?
Olur, neden olmasın, tabii, tabii.
Olabilir. Neden olmasın, değil mi? Arkadaşlar kahvesini ne içersiniz? Aman rahat edin.
Yok, su varsa sıkıntı yok.
Hani Türker Bey'i rahat ettirelim arkadaşlar.
Su varsa sıkıntı yok.
Duygucum kahvesi her, her şey yolunda.
Her şey yolunda.
Keyfiniz yerinde.
Süper.
Peki Türker Bey, şimdi biz geçtiğimiz haftalarda sizinle tekrar bir araya geldiğimizde Merkez Bankası'nın almış olduğu faiz kararıyla ilgili bir program gerçekleştirdik. O program ona denk gelmişti. Şimdi ise Fed'in faiz kararı sonrası tekrardan bir aradayız. O yüzden Fed faiz kararıyla başlayalım. Fed faiz oranlarını sabit tuttu. Tahvil alım programını da on beş milyar dolar azalttı. Buna bakılırsa karar sonrası piyasalarda çok ciddi bir hareket görülmedi. Kripto para piyasalarında da çok fazla bir hareketlilik yaşanmadı. Türker Balkar Fed faiz kararını açıkladıktan sonra ilk ne düşündü? Bunu nasıl yorumladı?
Esasında konuya bakış açısının öncesiyle de çok ilişkili. Çünkü ben e, beklenmeyen bir şey, bir sürpriz yapacağını pek beklemiyordum açıkçası. Çünkü ekonomilerdeki genel gidişata baktığımız zaman da sürpriz yapabileceği bir ortam oluşmadığını görüyoruz. Yani enflasyona geçici diyordu ama aslında geçici olmadığını hepimiz biliyorduk. E, Dolayısıyla elinde çok fazla bence hareket alanı yoktu. O yüzden benim için sürpriz olmayan bir karar gelmişti. Ama tabii ki bir e, risk azaltma unsuru olarak ben pozisyonlarımı zaten azaltmıştım girmeden önce. Böyle bir uyarıda da bulunmuştum. Çünkü risk almayı sevmiyorum. E, traderlar volatiliteyi çok severler, oynaklığı çok severler. Ama bu tabii herkes için uygun bir durum değildi. Ama bekleneni söyledi bence. Yol haritasında bir değişiklik yok. Yani yine iki bin yirmi ikinin Haziran ayında sonlandıracağına denk geliyor e, alımların tamamı. Dolayısıyla daha önceki yol haritasından tek farklı olan şey enflasyon vurgusu. Yani orada bir söylem değişikliğini fark ediyoruz. Ee, onun haricinde bence çok beklentiler dahilinde bir e, sonuçtu bence.
Peki sizce enflasyon önümüzdeki süreçte nasıl seyreder?
Ben düşmeyeceği kanaatindeyim. Dünya genelinde enflasyon, çok yüksek enflasyon yaşanacağı kanaatindeyim. Ee, belki çok fazla dile getirilmiyor ama lojistik problemleri var. Ee, bu lojistik problemlerin çok da düzeleceğini düşünmüyorum.
E, çünkü limanlardan çıkan ürünlere baktığınız zaman kara taşımacılığında önce İngiltere'de baş gösterdi, şimdi Amerika'da söz konusu. Bence bu iş giderek artacak. E, dolayısıyla da enflasyonda bir geri çekilme ben çok bekleyemiyorum açıkçası bu datalara baktığım zaman. Kaldı ki Covid sürecinde hane halkı azal, harcamaları da azalmıştı. Şimdi tekrar bir üretim süreci var ama maliyetlenmeler daha yukarıda. İşçi gücü de kaybettik bu arada. Yani hiç dile getirmesek de sonuç itibariyle Covid'in etkilerinden dolayı iş gücünde de bir azalma söz konusu. Ama genç nüfus dünyada hiç azalmıyor. Dolayısıyla bence bunların hepsi bir döngü ve enflasyonda ben kısa vadede bir gerileme çok beklemiyorum.
Peki bizde açıklanan enflasyon rakamlarıyla devam edelim. Bunu biraz konuşalım. Zira son otuz üç ayın en yüksek seviyesini gördük. Yıllık yüzde on dokuz nokta seksen dokuz seviyelerine yükseldik. Şimdi merakımız tabii on sekiz Kasım'da açıklanacak olan Merkez Bankası'nın kararı. Bu noktada sizce ne yapar Merkez Bankası?
Önceki açıklamasında bir vurguda bulunmuştu. Dedi ki çok bir alanım kalmadı. Yani çok beklentiye girmeyin. Ama bir kere burada majör bir problem var. Bir kere öncelikle bu enflasyon verisine biz ne kadar inanıyoruz? Bir kere birinci problemimiz bence burada. Çünkü gözlemlenen market fiyatlarıyla açıklanan arasında bir fark söz konusu. Eğer biz açıklananlar üzerinden gidiyorsak, evet hissedilen doğru.
Yani hissedilen,
Eğer biz açıklananlar üzerinden bir veriyle hareket edeceksek faiz indirme yer var. Ama hissedilen üzerinden gidiyorsak çok da bir yer yok aslında. Ee, Ben geçen yayında hatırlarsanız piyasanın hareketlenmesi için bunun gelmesi gerektiğinden bahsetmiştim. Şimdi yavaş yavaş kamu bankaları tarafında kredi faizinin aşağı geldiğini gözlemliyoruz. Ama talep yok. Talep kısmında biraz sıkıntımız var. Ee, muhtemeldir ki bu talebi canlandırmaya yönelik hareketler gelecektir. Ama ben bir sonraki toplantının pas geçilecek kanaatindeyim. Yani ben artık bir indirim beklemiyorum açıkçası.
aldık bunu.
<laughs> Evet.
Kayıtlara geçti.
Evet.
Peki e, sosyal medya hesaplarınızdan sizi takip ediyoruz. E, tweetlerinizi, ne gibi açıklamalar, ne gibi yorumlar yapıyorsunuz diye Türker Bey. Oradan bir soru gelecek size. T L varlıklarda yükseliş beklentim devam ediyor. Ancak şunu atlamayalım. Bu yükselişler kazanç değil, maalesef sadece dengelenme olarak cüzdanlara yansıyacak demişsiniz. Peki bunu biraz bize açar mısınız? Böyle birkaç karaktere falan sığdırmayalım bunu. Hazır burada bulmuşuz sizi.
Tabii.
Biraz daha bununla ilgili açıklama alalım sizden.
Şimdi T L varlıklarının en büyük göstergelerinden bir tanesi Borsa İstanbul'un fiyatlamaları diyebiliriz. Çünkü oradaki şirketlerin fiyatlamalarına baktığınız zaman aslında ülkenin genel gidişi hakkında üç aşağı beş yukarı biraz fikir sahibi olursunuz. Çünkü bunlar üreten, ülkenin gayri safi milli hasılasına direkt etki eden firmalar. O tarafa baktığınız zaman çok büyük bir gerileme söz konusuydu zaten. Dolar karşısında çok ciddi erimiş fiyatlamalar vardı. Ben burada yükselişi hala bekliyorum. Olumlu taraftayım. Ama bu dolara karşı baktığınız zaman aslında bir artı olarak yansımayacak portföylere. Çünkü enflasyona eğilmiş bir T L söz konusu. Dolayısıyla oradaki yükseliş bence dengelenme unsuru olacak. Ancak ekstrem bir rally yaşarsak, yani e, Tamamen kurgusal konuşuyorum. Dolar iki birim artarken T L bir birim artarsa çok bir artış diyemeyiz buna ama doların artışından üzerinde bir artış gerçekleşirse o zaman gerçekten bir kazanç elde etmiş oluruz. Ee, ben aslında biraz bunu vurgu yapmak istedim. Çünkü çok fazla geriledi T L'ye yatırım yapan insanların gelirleri. Çünkü mevcuttaki faiz durumuyla dahi dışarıdaki enflasyona baktığınızda geliriniz harcamanıza yetmiyor konumunda. E bu demek ki e, biz bir miktar iyileşme görsek bile aslında bu dengelenme olacak. Yani bir karlılık söz konusu değil açıkçası. Bunu vurgulamak istedim.
Peki şimdi şöyle geçelim sevdiğimiz konulara, kripto paralara. Şöyle biraz fincan kulp falan konuşalım değil mi?
Evet, evet.
Şimdi Ekim ayını geride bıraktık Türker Bey. Öncelikli olarak kripto para yatırımcıları açısından Ekim ayı nasıl geçti? Hani genel bir değerlendirmeyle başlayalım.
Tabii bence çok olumlu geçirdiler. Hatta e, benim beklentimin bir tık daha ilerisinde bir olumlu hava var. E, çünkü ben yirmi yirmi beş günlük bir konsolidasyon süreci bekliyordum. Yani fiyatların biraz daha dengeleneceği, bazı ürünlerde düzeltmenin geleceğini bekliyordum. Ama hayatımıza Metaverse girdi. Metaverse kelimesi, evet.
Geleceğiz.
Dolayısıyla çok iyi bir performans gösterdik bence. Ee, Kasım'ın ilk haftası dolayısıyla bir miktar belki düzeltmeler olabilir. Ürün bazlı olacak ama muhtemelen bu. Çünkü her Metaverse kelimesini geçiren proje fiyatlar itibariyle pump yiyor. Yani yukarı doğru bir hareketlilik sergiliyor. Ee, Ben Kasım'ın ikinci haftasında nedense negatif olan taraftayım. Bu biraz üzücü gelebilir. Çünkü ben esas rally'nin sene sonunda olmasını bekliyorum.
Hmm.
Hı hı.
Tamam, Metaverse dedik, o zaman Metaverse'e devam edelim. Bir N F T rüzgarı vardı.
Doğru.
Ee, yukarı yönlü bir hareket gördük. Şimdi de Metaverse var. Yeni bir kavram, yeni bir terim. Olay Metaverse'e evrilmeye başladı diyebilir miyiz? Facebook adını Meta diye değiştirdi. Geçen haftaya damgasını vurdu. Peki Metaverse dünyada neleri değiştirir? İnsanların yatırım anlayışını değiştirir mi mesela? Bu kadar etkili olur mu?
Bence yüzde yüz etkileyecek. Çünkü bir kere ama bir vurgu yapmak isterim burada. Facebook dünyanın en büyük sosyal mecrası. Dolayısıyla bir ürünü tanıtmak için en iyi, en ideal ortam. O bile adını artık Meta yapıyor. Dolayısıyla bunun artık insanlar tarafından çok daha hızlı benimseneceği kanaatindeyim. Ee, yatırımlarımızı nasıl değiştirecek? Artık çok değerli olan yerlerde yeni nüfusun mal varlığı edinmesi çok zor. Yani bugün siz Boğaz'da bir ev almak isterseniz paranız olsa dahi alamazsınız. Çünkü yer yok. Ama fırsat eşitsizliği var burada. Yani dolayısıyla insanlar parası olan da olmayan da bir eşitlik istiyor. Şimdi bu biraz şey gelecektir size ama ilk Bitcoin'in e, white paper'ına baktığınız zaman iki bin sekiz Lehman Brothers krizinin yarattığı eşitsizliğe vurgu yapılmıştır. Yani oradan dolayı ortaya çıkıyor. E, o zaman bu bize şunu gösteriyor. Bu dünyayı kurgulayanlar, blockchain dünyasını kurgulayanlar zaten aslında bu eşitsizliğin giderilmesi üzerine bir dünya yaratmaya çalışıyorlar. N F T bence bu işin yanlış algılanan ama kazancından dolayı çok talep gören bir tarafıydı.
Metaverse ise N F T'nin bence gerçek anlamda kullanacağı bir dünya olacak. Bunu bir örnekle açıklayabilirim.
Evet, yani biraz daha aydınlanalım o konuda.
Biraz karışık, karışık gelmiş olabilir.
Evet.
İlk izleyenler muhtemelen ne diyor, uçtu bu adam diyeceklerdir ama biraz aç açmak isterim konuyu. Ee, geçen programda bahsetmiştik N F T'nin değerlemesi konusundan. Şöyle bir dünya hayal edelim lütfen. Bir sanal dünya yaratılıyor ve bu dünyada ilk giriş herkes eşit. Herkes eşit. Yani ne kadar paranız olduğuna değil de bu projeye ne kadar ilgilendiğinizle alakalı bu projenin içinde oluyorsunuz. Bir arsa satın alıyorsunuz, bir dükkan satın alıyorsunuz ama bu sanal dünyada. Ve oraya bir reklam geliriniz olacağı üzere bir firmayla anlaşıyorsunuz. Bir moda tasarımcısının ürünlerini sergileyeceği bir sergi açıyorsunuz örneğin. Ve o moda tasarımcısının ürünleri de birer N F T ürünü. Ve o dükkanda satış yapılıyor. Ve siz de gelirden hak sahibi oluyorsunuz. İşte tam anlamıyla Web üç sıfır aslında burada geliyor. Ee, biraz karmaşık gelebilir konu ama internet yavaş yavaş Metaverse'e evrilecek diye düşünüyorum.
Hem de yani e, bizim başka bir kişiliğimizi internet ortamında, yani Matrix gibi diyebilir miyiz?
Evet. Evet. Evet, bunu çok duyuyorum bu yorumu. Ee,
Yani önümüzde çok büyük bir örneği var çünkü.
doğru.
Hani ne, neye benzetmemiz gerekiyor dediğimizde
Şöyle söyleyeyim. Gerçek hayatta Türker Balkar kimse onun bugüne kadarki yaşanmışları onu bu hale getirdi. Ama ben Metaverse dünyasında ne olmak istiyorsam, kendimi nasıl tanımlamak istiyorsam öyle olabilirim. Ee, bunu yaratmanın yolu da çok basit. Evet, giriş anlamında Facebook belki buna gireceğimizi iddia ediyor. Onun vasıtasıyla işte Zoom toplantılarına görüntülü katılma, yanınızdakiyle sanki yanındaymış gibi konuşma, yani uzak lokasyondakiyle. Bunları vaat ediyor ama işin bir de diğer tarafı var. Ben sanal dünyada istediğim bir şahıs olabilirim. Yani olmak isteyip de olamadığım bir insan olabilirim. Veya gerçek hayatta kazanamayacağım kazançları sanal dünyada yapabilirim. Ee, ama bunun için zamana ihtiyaç var. Şöyle ki e, bir kere öncelikle internetin merkezi yapıdan tamamen merkeziyetsiz yapıya taşınması lazım. Ki o zaman eşitlik gelebilir. Çünkü şu an dünya devi şirketler aslında interneti kontrol ediyorlar. Ee, mesela Google çok büyük bir oyuncu bu alanda. Bütün datalarımız onun elinde. Facebook en büyüğü hatta. Yani bugün bizim neyi sevip neyi sevmediğimize kadar biliyorlar. Neyi hoşlanıp hoşlanmayacağımızı. Web bir şunu vaat ediyordu bize. Merkezi bir yapı var. Onun sunduğunu kullan. Web iki onunla iletişime geç. Etkileşime geç. Siz bir fotoğraf yayınlıyorsunuz. Ben onu like'lıyorum. Dolayısıyla karşılıklı bir iletişime geç.
etkileşim, iletişim.
Çok, çok doğru. Ve kazanç var. Siz memnun oluyorsunuz. Ben de sizi memnun ettiğim için mutlu oluyorum. Karşılıklı. Ama gelir yok. Geliri kazanan, size o like butonunu tıklatan Facebook.
Ama o kişi bir gelir elde etmiyor.
İçeriği ben üret, siz ürettiniz.
Evet.
Sizin içeriğinizi ben beğendim ama kazancı sağlayan Facebook.
Burada bir adaletsizlik söz konusu. Peki Web üç sıfırda ne olacak?
Ne olacak?
Ben Meta'nın, yani Facebook'un yeni adı olan Meta'nın bu işi çok hızlı tanıtacağı kanaatindeyim. Ama bu işin merkezi olamayacağı kanaatindeyim. Bence Facebook ve Facebook gibi büyük şirketlerin katılımcı oldukları bir Metaverse dünyası bu işe öncülük edecek. Burada da şöyle bir şey hayal ediyorum. Bu bir hayaldir. İnsanlığın çünkü güven ilişkisine dayalı bir sorunu var. Bu aşılabilirse belki yapılabilir. Şöyle bir şey hayal ediyorum. Bir sanal dünya var. İçeriği siz üretiyorsunuz. Ben sizin içeriğinize katılımcı oluyorum. Katılımcı olduğumuz için beraber para kazanıyoruz. Bence artık internet buna evrilecek diye düşünüyorum.
Yani böyle bir şey çok aslında hayal değil. Çok gerçekleşilebilecek, gerçekleştirilebilecek bir ortam.
Evet ama burada en büyük problem var. İnsanlığın birincil problemi güven ilişkisi. Yani o aşılması lazım.
Ha, o yüzden.
Şöyle bir şey hayal edelim. Bir yere reklam gelir dedik ya az önce, örnekten gidelim. Ben reklam için birisine, birisi derken bu arada kimse yanlış anlamasın, bir şahısa vermiyorum. Dijital I D'si olan bir kişiye veriyorum. Bu kişi olabilir, kurum olabilir. Çünkü blockchain böyle bir şey. Blockchain'de siz yoksunuz. Sizin bir cüzdan adresiniz var sadece. Kimsiniz bilinemez. Yani siz Mickey Mouse musunuz yoksa Türker Balkar mısınız? Bunu kimse bilemez. Dolayısıyla o dijital kimlikle ben bir reklam veriyorum alana ama reklamın içeriği ne? Bunu kim kontrol edecek? Yani kötü niyetli birisi orada çok farklı bir şey yapabilir. Farklı bir şeyin reklamını yapıyor olabilir. Bunun kontrolünde yapay zeka muhtemelen devreye girecek. Bu konuştuğumuz konular böyle tek bir programda tabii ki anlatılacak kadar e, derin, yani böyle çok yüzeysel geçemeyiz ama evet.
Ama çok merak uyandıran konu açıkçası.
Ama ben kesin kanaatim şudur ki e, Web üç dediğimiz konu herkesin yaptığı paylaşım ve içerik üretiminden dolayı bir e, ödül alabileceği.
Hı hı.
Buna para demeyelim aslında. Çünkü ben itibari paraların da evrileceğine inanan bir taraftayım. Bir ödül sistemine dahil olacağı bir internet olacağını düşünüyorum.
Peki, şimdi kripto para piyasasında özellikle Bitcoin tarafında büyük beklentiler var. Evet. Bitcoin büyük bir patlama yapacak. Sizin beklentiniz bu konuda değişti mi? J P Morgan Bitcoin'in adil değeriyle alakalı bir açıklama yaptı.
Hayır. Hmm.
Neye göre böyle bir açıklama yaptı belli değil. Onu anlamlandıramıyoruz. Bunu da sorayım size. otuz beş bin dolar gibi bir söylemde bulundular. Ha, bu gerçekçe geliyor mu size Türker Bey?
Gelmiyor çünkü bence değerleme noktasında yanlış verilere bakıyorlar. Ee, genelde genel kanı şudur Bitcoin değerlemesiyle ilgili. Üretim hızı ve madencilerin elektrik maliyeti hesaplanarak bir adil Bitcoin değeri elde edilir. Şimdi biz Çin'in Bitcoin'i yasaklamasından, Çin, Çin'deki madenciliğin yasaklanmasından sonra bütün üreticilerin Amerika tarafına ve Avrupa kıtasına kaydığını biliyoruz. Ama oradaki maliyetlerin ne kadar olduğu henüz net değil. Bir takım veriler var ama net değil. Yani elektrik üretim maliyetleri nedir? Bakım maliyetleri ne kadardır? Bunlar işin içine dahil edilmeden sadece üretim hızına bakarak, çünkü biliyorsunuz Bitcoin yirmi bir milyon adetle sınırlı.
Ve geriye çok az bir miktar kaldı.
Hmm.
Muhtemelen onlar bu üretim hızına bakarak bir fiyatlama yapıyorlar. Ama adil değer belirlenirken borsadaki defter değeri gibi değildir bu iş. Ben özellikle buraya vurguluyorum. Çok fazla faktör var. Bunları topladığımız zaman adil değere ulaşabiliriz. Ben o değerlemenin kökten yanlış olduğu kanaatindeyim.
Ethereum cephesine geçiyoruz. Ethereum Ekim ayına baktığımızda başına üç bin dolarla başladı.
Hı.
Tüm zamanların en yüksek seviyesini gördü. dört bin altı yüz otuz dokuz dolara kadar ulaştı. Goldman Sachs'tan Ethereum tahmini geldi. sekiz bin dolar gibi bir seviye verdi iki ay içerisinde gerçekleştirilmesi gereken. Ne dersiniz? Bu yükseliş böyle devam eder mi? Yatırımcı için alım fırsatı hala var mı?
Ben geçen yayında rakam zikredip zikretmediğimi çok hatırlayamıyorum açıkçası ama ben yedi bin beklentimi paylaşmış mıydım çok emin değilim. Ethereum'da bir yedi bin değerlemesi söz konusu benim tarafta. Ee, tabii onlar analizlerine neye baktılar açıkçası bilmiyorum. Yani çok detaylı raporları okumuyorum. Benim için merkezi, evet, merkezi finansçıların yaptığı yorumları çok açıkçası kale alamıyorum bu noktada.
Tamam. Siz neye baktınız?
Kimse kusura bakmasın. Ee, çünkü farklı bir dünya burası. Farklı değerlemeler var. Ethereum ilk defa ilk defa üretildiğinden fazla yakıldı bu hafta. Geçtiğimiz hafta.
Evet. Bu ne demek oluyor?
Deflasyon. Yani artık enflasyonist bir yapıdan deflasyonist bir yapıya geçti. Yani arzı azalmış durumda. Bu şu demek, mal değerlenecek. <laughs> Yani dolayısıyla e, şu an bir zirve gördük. Ben e, bu zirveyi zaten bekliyordum. Ama bence zirve şu an en yüksek zirve değil. Yeni bir yükseğe ihtiyacımız var. Ben bu noktada beklentilere katılıyorum. Rakamsal olarak da baktığınız zaman yedi bin iki yüz yedi bin üç yüz dolarlar e, yine bir yampirik fincan kulpun hedefi olarak önümüze çıkıyor. E, önümüzdeki süreçte bence Ethereum Bitcoin'den daha fazla insanları sevindirebilir fiyatlama anlamında. Ama eğer şöyle bir senaryo gerçekleşirse, Bitcoin, Ethereum'da bir zirve görürsek ve Bitcoin'de de yüz bin dolarları görürsek artık market yavaş yavaş doygunluğa erişmiş demektir diyebiliriz. Çünkü total supply'daki market büyüklüğüne baktığınız zaman Bitcoin'i ve Ethereum'u çıkardığınızda altcoin'lerin değeri bir trilyon doların üzerine çıktı. Toplam market cap'te üç trilyon dolara yaklaştı. Dolayısıyla çok ciddi rakamlarda olduğumuza inanıyorum. Bir eliminasyon gelecektir diye düşünüyorum. Ee, burada felaket senaryosu çizmiyorum aslında ama hani çok fazla hayalperest olmamak lazım. Rakamlardan uzaklaşmamak lazım. Ee, bütün programlarda bunu söylüyorum. Bitcoin yüz bin dolar olabilir mi? Evet olabilir.
Evet, olabilir.
Ethereum yedi bin dolar olabilir mi? Olabilir, on bin de olabilir. Ama esas konu şudur. Siz Bitcoin yüz bin dolar olduğunda ya da Ethereum, Ethereum yedi bin dolar olduğunda içeride misiniz?
Ne yapacaksınız?
Bir kere önce mala sahip miydiniz? Mala sahipseniz de o fiyatlamalara geldiğinde ne yapacaksınız?
Ne yapacaksınız? Devam mı? Tamam mı?
Evet, bence esas problem bu. Ee, yoksa ben P R çalışmalarına çok katılmıyorum. Yani işte geleceğin parası olacak falan konularına çok e, katılımcı olamıyorum bu noktada. E, dolayısıyla biraz artık dikkatli olmamız gereken seviyelere gelmiş olabiliriz. E, son yükselişe biraz oynuyoruz gibi geliyor bana.
Hmm.
Peki biraz Ripple ne yapıyor ona bakalım.
Evet.
O da yükseliş gösteren altcoin'lerden bir tanesi. Son olarak da Ripple konuşalım.
Doğru. Muhtemelen Türkiye'deki yatırımcıların çok merak ettiği bir ürün Ripple. Ee, çünkü çok fazla yatırımcısı olduğunu ve çok sevildiğini biliyorum. Ben Ripple'ı e, yaklaşık bir yirmi gün öncesine kadar hiç ilgi alanı olmayan bir ürün olarak açıklıyordum. Çünkü Amerika'daki S E C davası vardı. O ertelendi. Aralık ayında tekrar görülecek. E, ama son yaptığı Japonya'daki bir takım anlaşmalardan sonra da şunu gözlemledim. Ripple diyor ki ben buradayım. Kaybolmayacağım, büyüyorum. S E C'ten ne karar çıkarsa çıksın, yani mahkemeye verdiler. O mahkemeden ne karar çıkarsa çıksın ben buradayım diyor. Ve yatırımcının ilgisini giderek arttığını görüyorum. Bazı fonların giriş yaptığını gözlemliyorum. Bu da bana şunu söylüyor. Ripple boğanın son döneminin yıldızı olabilir. Dolayısıyla bir değerlemem var ama çok zikretmek istemem açıkçası onu. Hayal e, alemine sokmak istemem bizi izleyenler ama bence çok olumlu.
Merak ederiz ama.
E, e, tahminimce herkes merak ediyordur ama hani rakam söyleyip çok fazla etkilemek istemiyorum. Ama şunu söyleyebilirim açık net bir şekilde. Bence Ripple olumlu olacak. Gayet olumlu olacak. Şu anki fiyatlamalardan çok daha yukarıda bir Ripple'la karşılaşabiliriz önümüzdeki dönemde.
Coin Plus'a geldiniz, şerefler verdiniz. Çok teşekkür ediyoruz efendim.
Estağfurullah.
Umarım ki izleyicilerimiz de bu programdan çok memnun olacaklar.
İnşallah tek temennim o yönde. Ben de çağırdığınız için çok teşekkür ederim. Çok keyifli bir sohbet oldu benim için de.
Hadi inşallah devamı gelsin böyle.
<laughs> Tamam.
Peki efendim, bir Coin Plus'ı daha tamamlıyoruz böylelikle. Peki ne yapıyorsunuz? Bizi Coinpara YouTube kanalından takip etmeyi unutmuyorsunuz. Yeni bölümlerde yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.